Yine Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah kıyamet gününde şöyle buyurur. Ey Ademoğlu, hastalandım, beni ziyaret etmedin. Ademoğlu diyecek ki, sen alemlerin Rabbi iken ben seni nasıl ziyaret edebilirim? Allah da falan kulum hastalandı, ziyaretine gitmedin. Onu ziyaret etseydin beni onun yanında bulurdun. Bunu biliyor musun? Ey Ademoğlu, beni doyurmanı istedim, doyurmadın buyurur. Ademoğlu, sen alemlerin Rabbi iken ben seni nasıl doyurabilirim der. Allah da falan kulum senden yiyecek istedi, vermedin. Eğer ona yiyecek verseydin verdiğini benim katımda mutlak bulacağını bilmez misin? Ey Ademoğlu, senden su istedim, vermedin buyurur. Ademoğlu, Ya Rabbi sana nasıl su vereyim? Sen alemlerin Rabbisin. Allah buyuracaktır. Falan kulum senden su istedi de vermedin. Eğer ona istediğini verseydin verdiğinin sevabını katımda bulurdun. Bunu bilmez misin buyurur.